Günaydın, bugün yedi Kasım Cuma. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Wall Street Perşembe günü büyük teknoloji şirketlerinin değerlemelerine ilişkin süren endişelerle negatif kapanış yaptı. İstihdam piyasasına yönelik kaygılar da hisse senetlerinde satışa neden oldu. Özel sektör istihdam verilerinin Ekim ayının işten çıkarmalar açısından zorlu bir ay olduğunu göstermesi hisse senetlerine satış getirdi. Bu durumun Fed'in daha fazla faiz indirimine gideceğine yönelik beklentileri güçlendirmesi tahvillere alış getirdi. Küresel iş bulma şirketi Challenger, Gray ve Christmas'ın yayınladığı rapora göre, Ekim ayı iki bin üçten bu yana işten çıkarmalar açısından en kötü ay oldu. Amerika'da gün içinde Michigan Tüketici Güven Endeksi gelecek. Amerika endeksleri dünkü satıcılı kapanışın sonrasında vadeli tarafta bugün yatay, hafif yukarıda işlem görüyor. Asya borsaları haftanın son işlem gününe teknoloji hisselerindeki satışlarla negatif tarafta başladı. Çip ve kablo üreticisi şirketlerin hisseleri en fazla değer kaybedenler arasında yer alırken, teknoloji girişimlerine yatırım yapan SoftBank hisse fiyatı eksi yüzde sekiz aşağıda işlem görüyor. Avrupa borsaları altyapı, sanayi gibi sektör hisselerinde yaşanan satışlarla dün günü düşüşle kapadı. Avrupa borsalarının haftanın son işlem gününe teknoloji hisselerindeki satış dalgasının etkisiyle hafif aşağıda açılması bekleniyor. Küresel risk iştahındaki azalmaya bağlı olarak güvenli limanlara talep artıyor. Hafta ortasından beri altın ve gümüş fiyatları toparlıyor, Japon yeni ve İsviçre frangı yükselişte. Türkiye tarafında bugün saat on otuzda Merkez Bankası yılın son enflasyon raporunu yayınlayacak. Raporun sunumunu Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan yapacak. Borsa İstanbul'da ise dün pozitif kapanış yaşandı. BIST yüz endeksi yeniden on bir bin seviyesinin üzerine döndü. Günü on bir bin yetmiş üç seviyesinde kapatan endeks günlük bazda yüzde sıfır nokta doksan dört yükseldi. Teknik olarak bakıldığında kısa vadeli göstergeler olumlu tarafta hareketini sürdürüyor. Endekste on bin yüz seviyesinden başlayan, yaklaşık üç haftadır etkili olan yukarı momentumun ara düzeltmelerle kısa vade için sürmesini bekleriz. Endekste kısa vadeli yükselen hareket içinde kısa vadeli teknik hedef olarak Türk lirası, bazlı tarihi zirveye denk gelen on bir bin altı yüz beş seviyelerini izlemeye devam ediyoruz. Aşağı yönlü hareketlerde kısa vade önemli destekler olarak on bir nokta sıfır sıfır sıfır, on bin sekiz yüz yirmi, on bin altı yüz seksen seviyelerine bakılabilir. Bu çerçevede, Borsa İstanbul'un küresel etkiyle bugün güne yatay, hafif aşağıda başlamasını öngörüyoruz, ancak teknik olarak gözlenen momentum seans içinde piyasanın olumlu tarafa döneceğine işaret etmektedir. Hisse tarafında ise Anadolu Sigorta, Ereğli Demir Çelik, Garanti Bankası, Migros, Sabancı Holding, T A V Havalimanları, Turkcell, Yapı Kredi Bankası hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.